Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir pasta yapacağız. Gördüğünüz köstebek pastalarından çok daha farklı, çok daha güzel olacak. Üstündeki sosu lezzetine lezzet kattı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yapılışına geçelim. Önce kekimiz için 4 tane yumurtamız var. Şekerimizi aldık kabımıza ve çırpmaya başlıyoruz. Yumurtayla şekerimizi çırptık. Kıvamı böyle oldu. Köpük köpük. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekleyelim. Bir su bardağı süt ekleyelim ve biraz çırpalım. 2 bardak unumuzu, 2 yemek kaşığı kakaomuzu ve bir paket kabartma tozumuzu eleyerek kekimizin içine alalım. Bu arada fırınımızı da açmayı unutmayalım. 180 dereceye getirelim, ısınsın. Artık mikserle işimiz yok. Şimdi karıştıralım böyle. Kekimizin kıvamı böyle oldu. Şimdi kalıbımızı da hazırladım ben. Kelepçeli kalıp kullandım. Altına yağlı kağıt koydum. Yanlarına da tereyağı ile yağlayıp çok hafif un serptim kolay çıkarmak için. Kalıbıma boşaltıyorum. Fırınımızı önceden 180 dereceye getirmiştik. Alt üst ayarda pişiriyoruz ve pişip pişmediğini kürdan kontrolüyle yapabiliriz. Kürdanımız temiz çıktıysa pişmiş demektir. Bu arada hiç açmayacağız kapağını. Pastamızın üstünün sosunu hazırlamak için 2 yemek kaşığı nişastamız var. 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao. Bunların üçünü birleşene kadar karıştıralım önce. 2 su bardağı sütümüzü ilave edip karıştırıp sonra ocağımıza alalım. İyice karıştırdık. Şimdi ocağımızı yakalım ve sürekli karıştıralım. Göz göz olana kadar karıştırmaya devam edelim. Evet, kremamız oldu. Bakın kıvamı böyle. Şimdi altını kapatıyoruz. Bir çay bardağı damla çikolatamızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz.
Bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. En son vanilimizi de atıp karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Kekimizi fırından çıkardık, soğudu. Bu arada kekimiz benim fırınımda 40 dakikada pişti. Şimdi kalıbımızdan çıkaralım. Bakın çok güzel ayrıldı. Şimdi ön tarafını çevireceğiz. Ortasını bu şekilde kestik. Bir tabağa alalım. Ben bu arada biraz daha büyük bir tabağa aldım. Bu işlemi yaparken çok fazla derine girmemek gerekiyor. Ona dikkat edelim. Altını açmamaya dikkat edelim. Muzumuzu yerleştirelim. İçine bu şekilde. Pastanın üzerinden çıkardığımız kekten kalan kısmı tamamen ufalayalım. Pastamızın içine koyacağımız krem şantiyi hazırlıyoruz. Bir su bardağı sütümüzü ilave ettik. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Ufaladığımız kekimizi krem şantinin içine alalım ve karıştıralım. İçine bir çay bardağı damla çikolatamızı ilave edelim. Biraz karıştıralım. Karışımımızı pastamızın üzerine alıp yayalım. Pastamızın sosunu da alıyoruz üstüne.
Bir şekilde geliyoruz. Pastamızın sosunu döktük. Şimdi süslemesini yapıyoruz. Pastamız bitti. Süslemesini de yaptık. Buzdolabına kaldırıp yarım saat beklettikten sonra servis yapabiliriz. Köstebek pastamızı buzdolabından çıkardık. Üzerine eklediğimiz sos iyice oturdu. Hem lezzetli hem de görünüşüyle çok güzel bir pasta oldu. Deneyen herkesin beğeneceğinden eminim. Üstüne yaptığımız sos alışılmış köstebek pastalarından çok daha farklı bir pasta olmasını sağladı. Şimdi birlikte iç dokusuna bakalım. Pastamızın güzelliğine bakar mısınız? Pastamızın iç dokusu da böyle. Tadına da baktım ben. Çok da lezzetli olmuş. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Umarım tarifimi deneyip bana yorumlarda deneyimlerinizi paylaşırsınız. Çok teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.